Ashab-ı kiram da fethettikleri topraklardan kovulmuş kimselerdi. Ama Mekke'ye döndüklerinde, hani o hicrete zorlandıkları Mekke'ye döndüklerinde şu yüz metrekarelik evimizi şimdi üstelik kılıçlarımızla girdiğimiz bu şehirde beş dönüme çevirelim demediler. Bir tek sahabi, bir tek sahabi, yahu ben bu Mekkeliydim zaten, e, İbrahim Aleyhisselam'a dayanıyor benim dedelerim, e, bu evde İbrahim Aleyhisselam'ın filan yeğeninin evi zaten, e, ben burada yerleşeyim demediler. Koca sahabi hastalandı, rahatsız oldu. Resulullah Mekke'ye döndüklerinde, hicretten sonra Mekke'yi fethedip geri geldiklerinde hastalandı. Efendimiz ziyaretine gitti. Baktı ki matem içerisinde, ne oldu? Çok üzgünüm ya Resulallah dedi. Ne üzgünsün? Yahu biz bu Mekke'den Medine'ye hicret ettik. Şimdi bu Mekke'ye işte geldik, bir sebeple geldik. Ya hac için geldik, ya fetih için geldik. Hastalığım da çok ağır. Ben burada hicret için terk ettiğim yerde ölürüm diye korkuyorum ya Resulallah dedi. Peygamberle hacca gelmiş üstelik. Bu neyi gösteriyor? Bir kere sildik defterden Mekke'yi biz. Hicret ettik gittik. Bir daha hac etmek için gelince bile orada ölmek hoşuna gitmiyor. Bir kere gittik buralardan. Allah için satıldı bir kere burası. Mekke olsun, Allah için sattık. Değil mi Allah içindi? Mekke ise Mekke. Dediler, Allah onlardan razı olsun. İşte dünya adamı olmakla dünyayı adamın haline getirmek arasındaki fark bu.